Ay, kusura bakmayın, birden duygusallığa geçiş yaptım. Sizin de böğrünüzü bürkülttüm. Ama kimse benim için bu zamana kadar bir doğum günü sürpriz partisi fışkırtmamıştı.
İyi de Abiye Hanımcığım, biz bu partiyi yaza merhaba...
Merhaba, merhaba, size de merhaba, insana merhaba, dostluğa merhaba. Gerçekten inanın şu an duygularımı anlatacak, ifade edecek kelimeler bulamıyorum. Bütün kelimeler kıyafetsiz kalıyor. Lafı bile var, acı patlıcanın kırağı çalmaz.
Aslında yani o lafın bu durumla alakasını biz...
Ay ben o zaman o bahçedeki insanları bekletmeyeyim. Benim için geldilerse ben o zaman hemen bahçeye koşayım. Sürpriz! <laughs> Siz bana sürpriz yapacaktınız. Ben sizden önce davrandım. Ben size sürpriz yaptım. <laughs> Yani ne oldu? Ben sizi kandırmış oldum. Bir nevi ben sizi tangaya getirmiş oldum. <laughs> Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ay Sevalcığım, neredeyse seni de öpecektim. Hoş geldiniz. Ay çok teşekkür ederim bu sürpriz için. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ay başka kimler kaldı ki? Gelin sizi de öpeyim. Aileniz gelmiyor mu? Ay çok memnun olurdum. Ay bu sürpriz beni çok duygulandırdı. Ay Gökhan'cığım.
Abiye Hanım.
Sizi de öpeyim.
Abiye Hanım, siz yanlış anladınız galiba. Aslında biz bu partiyi...
Ay Sevalcığım. Müsaade eder misin?
Ne konuda?
Gökhan beni dansa kaldırıyor da.
Nasıl? Ben?
Gökhan, Gökhan. Ense, 1, 2, 3. Lombada, lombada, lambada.
Abiye Hanım. Abiye Hanım.
Seval, bize bak. Beni dönder, beni dönder.
Evet.
Dönder, dönder.
Abiye Hanım.
Dönder, dönder. Ay, ay Gökhan, Seval, Gökhan, Seval.
Evet, evet. Abi yardım eder misiniz? Evet, evet.
Gökhan, teşekkürler.
Rica ederim.
Dönder, oradan da dön.
Evet, bu.
Seval, görüyor musun bizi? Ay Gökhan. Şuradan da döndür.
Evet.
Döndür, döndür, döndür.
Ben elimden geldiğince bir şey...
Teşekkür.
O kadar saçmalık yeter.
Aa! Ay ne oldu Sevalcığım? Kıskandın mı bizi? Ama ben Seval, ay ne kadar ben senden izin de aldım. Niye böyle bir şey yapıyorsun ki? Ay.
Ay görüyorsunuz değil mi? Özgüvenci olmayan kadın işte bu hallere düşebiliyor. Ondan sonra da böyle ortamlarda huzursuzluk yaratıp kıskançlık krizlerine girebiliyor. Ama ben sana dedim Sevalcığım, hatta lafı bile var, kendi düşen anırmaz Seval. Ama ben... Hayır ama değil Sevalcığım. Evet ama. Çünkü evet, evet neden evet? Çünkü ben sana söyledim. Benim gibi mükemmel olmaya çabala dedim. Ama Seval ne yaptı? Tembellik yaptı. Ondan sonra suç neden bende oluyor Seval? Senin hatan. Evet senin hatan.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.